Bir de elimiz bunun altından geçecek. Bunu, şunu, bunu.
Nerede?
Tamam.
Gel, çok güzel bir rüzgar var.
Tamam.
İlerle.
Tamam, yürüyün oylum.
İlerleyin hanımefendi. Koş, koş, koş. Koş, oturma, oturma, koş, ilerle. İlerle, ileri, ileri, ileri.
Koşun Oylum Hanım, koşun. Bırak.
İyiyim ben, merak etmeyin. Merhaba. <laughs> Ay. Ben uçuyorum.
Yamultmayın yani başını.
Tamam.
Şöyle.
Şöyle mi?
Tabii. Görüyorsunuz.
Yok, evet, güzel. Merhaba. İniyor muyuz?
Tabii. Hiç acele etmeyin. Yalnız çökmek oturmak yok, tamam.
Aa, merhaba.
Evet. Hoşunuza gitti mi uçuş Oylum Hanım?
Evet, çok güzel.
Ama çok heyecanlandınız.